Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Hüseyin Çevik, annen hangi nalburun sütüyle besledi oğlum seni? <laughs> Bak benim bir amca var. Yani uzaktan amca. Amca yani. Anası şöyle yetiştirmiş. Öldürür bu. Yapar bu. Karadeniz şivesiyle söylüyorum. Sinop Kastamonu şivesiyle. Öldürür bu. Yapar bu. Devamlı çocukluğundan beri böyle yetiştirmiş. Ben onu böyle görmedim yani. Ee, ufakken ona böyle yetiştirme şekillerini duymadım. Çünkü benden yaşı büyük. Harmana yetiştim. Dövenlere yetiştim. O dövenlerin üzerinde bizi bindirirdi. Bizim birader de onu kızdırırdı. Çilli çilli diye. Önde derler ya, böyle sopa vardır. Öküzlere nudullarlar. Onun peşine atardı. Bizim büyük <laughs> biraderin peşine atardı. Şöyle ona bakardım. Bu derdim katil olacak. Daha çocuğum ha. Kenarda bekliyorum beni bindirsin diye dövene. Bu çocuk halimle bu adam diyordum. Neye dayanarak söylüyorum bunları bilmiyorum. Ama demek ki beliriyordu bir şeyler. Hatırlamıyorum şimdi ama iyi biliyorum ki bu adam katil olacak. Şimdi sen hangi nalburun sütünü emdin de nalbur oldun? Kalburdan ehli sünneti ayıklıyorsun. Ehli bidat kalıyor üstte. Nasıl bir süt emdin oğlum sen? Yani sapık itikatlarla, bitatlerle bezenen, kendi sapıklarını, kendi beyanlarını kendi yapan bir cemaati böyle yavşaklık yapıyorsun. Yağ yakıyorsun lan. Bu adam, bu adamlar kendileri iki bin on birde ya, çıkarsınlar beni karşılarına. iki bin on birde kendileri beyan ettiler yetmiş bin alim olduklarını. Flash T V'ye gitti, açıklama yaptı cübbeli. Onu kaldırdı, orayı sildirdi. iki bin on birde Flash T V'de metrekare metrekare hesapladı. Bütün cemaatin fertleri de yetmiş bin alim diye arttı İrşat Umresi'nde. Onu geç. Harici olduklarını Ali Kara'nın diliyle şey yaptık. Deccale, ufak deccal olduklarını senin dilinle öğrendik. Yani ben mi değiştiriyorum? Ben mi nafile namazları cemaatte kılıyorum? İhtas ediyorum nafile namazları. Seneyi devreyi ben mi ihtas ediyorum? Resulullah'ın beyanının üzerine başka bir beyan ben mi söylüyorum? Hep sizin, senin yavşaklık yaptığın hocalar, cemaat, bunlar yani. Bir de onlar seni aforoz etti oğlum. Uyansana.
Ha ben para kazanıyorum falan. Faydası olmayacak ya. Faydası olmayacak lan. Ebe, ebedi hayata gidiyoruz. Orada sana onların faydası olmayacak. Üç gün geçineceksin bu dünyada. Üç gün geçineceksin. Üç, üç otuz, üç otuz.